Denizli'de sivil toplum kuruluşları bir Mart'ta yürürlüğe giren ve zeytinlik alanlarının maden aramasına açan yönetmelik değişikliğini düzenledikleri basın toplantısıyla protesto etti sayın seyirciler. Ziraat Mühendisleri Odası Denizli Şube Başkanı Gülhan Saruhan tarafından yapıldı açıklama. Saruhan, bir Mart'ta yapılan maden yönetmeliği değişikliğinin normlar hiyerarşisine aykırı olduğunu söyledi.
Denizli'de sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek maden yönetmeliğinde yapılan değişikliğin ardından zeytinlik alanların maden sahasına açılmasına tepki göstermek için ortak basın açıklaması yaptı.
Anayasal hukuk devletinde normlar hiyerarşisine göre yasalar anayasaya, yönetmelikler ise yasalara aykırı düzenlenemez.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Denizli İl binasında yapılan toplantıya çeşitli sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve temsilcileri katıldı. Grup adına basın açıklamasını Ziraat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Başkanı Gülhan Saruhan yaptı.
Zeytinliklerimizi korumalıyız. Bilindiği üzere anayasa ve de yasalardaki koruyucu hükümlere rağmen iki bin iki yılından beri sürekli gündeme gelen mevzuat değişiklikleri doğayı ve tarımı korumaya, duyarlı kesimlerin toplumsal mücadelesi ve hukuk mücadelesi de ile defalarca yargı tarafından durduruldu.
Maden yönetmeliğinin bir Mart'ta yapıldığını hatırlatan Saruhan, daha önce yapılan mevzuat değişikliklerinin yargı tarafından iptal edildiğine dikkat çekti.
Zeytinlik alanların daraltılamayacağını belirten, belirten yasaya göre zeytinliklerin üç kilometre yakınında zeytin işleme tesisi dışında toz çıkaran hiçbir tesise izin ver, verilemez. iki bin beş tarihli beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu toprağın korunması, geliştirilmesi, tarımsal arazilerin çevre öncelikli sürdürülebilir kalkınma ilkesine uygun olarak planlı kullanımını düzenlemektedir. Yasa, zeytinlik gibi dikili ve özel ürün arazilerimizi de korumaktadır. Buna rağmen en son iki bin on yedi tarihli Maden Yönetmeliği'nin yüz on beşinci maddesinde bir Mart iki bin yirmi iki tarihli tarih ve otuz bir bin yedi yüz beş sayılı resmi gazetede yayınlanan değişiklikle eklenen fıkrada zeytinliklerimiz ölüm fermanı olmuştur.
Saruhan, anayasanın kırk dört ve kırk beşinci maddeleri tarımsal üretim alanlarının korunmasını düzenliyor. bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli zeytinciliğin ıslahı ve yabanilerin aşılatılması hakkında kanun, zeytinliklerin korunmasını ve geliştirilmesini düzenliyor diyerek şunları söyledi.
Tarım arazilerini, tarım alanlarını, meraları, zeytinlikleri, ormanları korumak yerine enerji amaçlı kömür ve jeotermal faaliyetlerde belli şirketlere yönelik yeni imtiyazların gündeme getirilmesi kabul edilemez.
Değişiklikte yer alan kamu yararı kavramı, geçmişteki olumsuzluk, olumsuz uygulamalar ortadayken zeytinliklerin geleceği adına ciddi bir tehlikedir. Faaliyetlerin bitiminde sahayı re- rehabilite edecek eski hale getirme taahhütü, geçmiş uygulamalar dikkate alındığında işlevsizdir ve kabul edilemez. Bir yandan kamuoyunu doğru bilgilendirerek ülke düzeyinde toplumsal mücadelemizi sürdüreceğiz. Diğer yandan eş zamanlı olarak yönetmeliğe karşı her türlü yasal yoldan mücadelemizi sürdüreceğiz.